Merhaba, ben Mustafa Baygül. En çok satan akıllı bileklik serisinin yeni modeli Xiaomi Mi Band 7'nin kutu açılışı ve ürün incelemesi ve çok merak edilen soruları inceleyeceğiz. İncelemeden önce Mi Band serisi fiyat konusunda fiyat performans ürünü olmayı başarıyor ve en çok satan akıllı bileklik oluyor. Cihazı internetten sipariş verdim. 2 gün içerisinde elime ulaştı. Şimdi kutumuzu açıyorum. Kutumuzun içinden kullanım kılavuzu, manyetik şarj kablosu, şarj kablosu Mi Band ve Mi Band 6'da olduğu gibi yine manyetik olarak üretilmiş ve ürünün kendisi çıkmakta. Mi Band'imizi açtığımızda diğer modellere göre kalın ve büyük ekran kullanılmış. Bunu elinize aldığınızda hissedebiliyorsunuz. Daha kalın bir yapıya sahip olduğu fark edilebiliyor. Ekran biraz daha geniş sanırım. Birazdan daha detaylı şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle cihazımızın şarj olmadığı için kurulum sağlamamız gerekiyor. Biraz şarja takalım, uygulamasını kuralım ve sonrasında incelemeye devam edelim. Cihazımız şarj olurken şunları bahsetmek istiyorum. Bu videoda sizlere en fazla sorduklarınızı cevaplayacağım. En çok gelen sorulardan bir tanesi, ürünü açtığımızda ne kadar süre şarjda tutalım? Arkadaşlar, ürün 120 dakikada yani 2 saatte şarj olmakta. İlk kurulum için 120 dakika sabretmenizi öneririm. Cihazımız şarj olmuş durumda ve kurulumunu yaptım. Mi Band 6'ya göre simgeler gözle görülür şekilde Mi Band 7'de farklı tasarlanmış. Ekran boyutu enine doğru büyümüş arkadaşlar ve biraz daha kalınlaştırılmış.
Ekran boyutu büyümesi gayet güzel olmuş. Kolay kullanım sunmuş. Yazılar daha büyük, simgeler daha büyük gözüküyor. Bildirim geldiğini net bir şekilde okuyabilirsiniz. En büyük özelliğine gelecek olursak her zaman ekran açık özelliği eklenmiş. Ayarlar kısmına girerek ekran bölümünden ekran her zaman açık bölümü yazıyor. Planlanmış, tüm gün veya otomatik modu mevcut. Otomatik modunu aldığınızda bilekliğin kolunuza takılı iken dijital saat gibi ekranda saati görebiliyorsunuz. Bilekliğimizi kaldırdığımızda ekranda kalp atışını, şarj, aldığınız puanlar, hava durumu, aldığınız kalori, attığınız adımları görebiliyorsunuz. Olarak kullananlar için ekran her zaman açık modunu öneririm. Her zaman açık ekran modunda tek bir kadran yok. Sıkıldıkça değiştirebilirsiniz. Uygulama üzerinde ayrıca 120'den fazla kadran seçebiliyorsunuz. Ortalama 8-9 gün şarj ömrü var. Özellikle 15 gün olarak belirtilmiş fakat yoğun kullanımlar için 8-9 gün olarak ideal. Ekran boyutu fazla sorulmuş. Onu cevaplamak gerekirse 1.62 inç AMOLED ekran kullanılmış. Ekran çözünürlüğü 192'ye 490 piksel. Diğer bir soru ise hangi uygulama ile çalışır diye sormuşlar. Mi Fitness uygulaması ile kurulum sağlıyorsunuz arkadaşlar. Sizlerden gelen sorulardan ise iOS ve Android uyumlu mu? iOS 10, Android ise 6.0 uyumludur. Arayüzüne gelecek olursak yukarıdan aşağıya kaydırdığımızda bildirimleri gösteriyor. Gelen mesajları rahat, kolay şekilde okuyabiliyorsunuz. Sola doğru kaydırdığımızda direkt müzik kontrollerini açıyor ve hava durumunu görebilirsiniz. Kısa yolları uygulama üzerinden dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Aşağıya kaydırdığımızda yaptığınız aktivitelerin bilgilerini görebiliyor. Kalori, adım sayar gibi aktiviteleri görebilirsiniz. Kalp atışı sensörümüz mevcut. Bilekliğinize taktığınızda ölçmeye başlamaktadır. Kandaki oksijen oranı ölçebiliyor. Mi Band 6'da da ölçüm sağlıyordu. Farkı ise sürekli ölçüyor. Düşük seviyesine geldiğinde size uyarı veriyor. Antrenman bölümüne gelecek olursak yürüyüş, yüzme, eliptik, ip atlama, yoga, dans, futbol egzersizleri gibi sporları da eklemişler. Daha fazla egzersiz bölümüne koşu, yürüyüş, dövüş ve savunma sporlarını kategorisine eklemiş. Ayrıca antrenman özellikleri de eklemiştir. Kısaca saymak gerekirse su sporları ayrı olarak eklenmiş. Kano, yüzme gibi seçenekleri mevcut. Toplamda 120 antrenman eklenmiş durumda. Gayet başarılı. Yaptığınız antrenmanların istatistiklerine göre bilmektesiniz. Bu da büyük bir farklılık özelliğidir. Antrenman sonrasında veya aşırıya kaçtığınızda sizlere dinlenmeniz gerektiğini bildiriyor. Stres bölümü Mi Band 6'da olduğu gibi 7'de de mevcut. Uyku süresi, uyku takibi yapabilmekte. Alarm kısmı ise bileklikten ayarlama mevcut. Ayrıca titreşim de mevcut.
Üründe planlama da mevcuttur. Su sporları ayrı olarak eklenmiş. Kano, yüzme gibi seçenekleri mevcut. Toplamda 120 antrenman eklenmiş durumda. Gayet başarılı. Yaptığınız antrenmanların istatistiklerine göre bilmektesiniz. Bu da büyük bir farklı özelliğidir. Antrenman sonrasında veya aşırıya kaçtığınızda sizlere dinlenmeniz gerektiğini bildiriyor. Artı olarak stres bölümü Mi Band 6'da olduğu gibi Mi Band 7'de de mevcut. Uyku süresi, uyku takibi yapabilmekte. Alarm kısmı ise bileklikten ayarlama mevcut. Ayrıca titreşimi de mevcuttur. Son eklemek gerekirse kadın sağlığı uygulaması eklemişler. Adet dönemi döngüsü ve takibini yapabilmekte. Tabi bu kısım kadınların yorum ve kullanımına açıktır. Nefes bölümü var. Odaklanma ve egzersiz yaptırmakta. Geri sayım yapabiliyor. Telefonumu bul özelliği mevcut. Uzaktan fotoğraf çekebilme, yani bileklikten fotoğrafları çekebilirsiniz. Etkinlik hatırlatma özelliği de mevcuttur. Son olarak cihaza parola koyabiliyorsunuz. Koşu ve yürüyüş modunda aktif ettiğinizde ise siz başladığınızda verileri direkt aktif hale geliyor. Kutu açılış ve kısa tanıtım videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip takipte kalmayı unutmayın. Yakın zamanda yeni video ile sizlerleyim.